Ayakkabılarla mı gidiyor teyze? Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Buyurun.
Selamünaleyküm teyze. Merhaba.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyze.
Buyurun gelin. Hadi hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim be yavrum. Siz nasıl?
İyiyim çok şükür.
Ah, Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Hadi hoş geldiniz yavrum. Ben askerleri çok severim. Çok da acırım askerlere.
Biz de size sağ olun.
<laughs>
Ne diyeceksin anne, buyur.
Ben ördüğüm çorapları asker oğullarıma, çocuklarıma verdim, yolladım. Helal olsun. Hayırlısına giysinler. Görevlerini yapsınlar. Hayırlısına. İsterseler gene örüm, gene yollarım.
Eline, emeğine sağlık teyzeciğim.
Ha, gene yollarım, örüm gene.
Eline sağlık teyzeciğim. Sağ olasın.
İyi, oldu, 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 oldu yavrum.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yoluna da bir tane Sayın Valim benzer bir şeyi yapabilir.
Senin bize yaptığın iyilik sayesinde tüm jandarmadaki arkadaşlarımız ısındı. Çok duygusal bir anlatım yapıldı. Sizleri çok seviyoruz. Ellerinizden öpüyoruz. Ben Bayburt Valisi Cüneyt Hepçin. İl Jandarma Komutanımız, İl Emniyet Müdürümüz, arkada senin gönderdiğin fedakarlık için ellerinden öpen senin torunların, çocukların var.
Sağ ol.
Onlar da seni selamlıyorlar, saygıyla ellerinden öpüyorlar.
Sağ olsun. Askerlerimiz var olsun.
Sayın Valim.
Askerlerimiz vatanımızı koruyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah ömür verirse sağ oldukça gene örüm, gene yollarım.
Askerlerimize çorapları dağıtıyoruz şu an.
Ha, verdim bakalım. Güle güle giysinler. Ayaklarında paralansın.
Bir saniye abi. Şunları al.
Evet, şey.